Bir adam 14.000 yıldır yaşıyorsa ve bunu sadece birkaç dostuna açıklamak istiyorsa, John Oldham bir üniversite hocasıdır. Aniden görevinden ayrılır ve vedalaşmak için arkadaşlarını evine davet eder. Ama o gece sıra dışı bir hikaye anlatmaya başlar. "Ben 14.000 yıldır hayattaydım" der. Başta herkes gülüp geçer. Ama John tarih boyunca kim olduğunu, neler yaşadığını, hangi çağlarda kimlerle tanıştığını sakin bir şekilde anlatmaya devam eder. Sorular artar, şüphe büyür ve gecenin sonunda herkesin inancı ve aklı sınanır. Bu bir bilim kurgu değil sadece. Bu bir felsefi deney. İnanç, tarih, din ve bilimin iç içe geçtiği, tek bir mekanda geçen ama zihinlerde yolculuğa çıkaran bir film. Gerçek olabilir mi? Yoksa sadece bir akıl oyunu mu? Ya da inanmak mı daha zor, sorgulamak mı? Dünyalı sadece konuşmalarla sizi içine çeken, düşündüren ve sarsıcı finaliyle uzun süre etkisinden çıkamayacağınız bir yapım. Bazen en büyük hikayeler sessiz bir odada anlatılır.